Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic Mania Plus Netflix oynuyoruz. Elimden gelen tek Android port buydu. Zaten bir sıkıntısını da bulamadım ben. Tabletime tam oturdu. Öncelikle ilk bölümden bir şeyi de göstermek istiyorum. Sonic Mania Plus Netflix nasıl demek mod yapılır? Dur. Az önceki ışık sesini de şöyle yapıyordunuz. Dur. Şöyle. Şöyle şuraya şey yapıyorsunuz. Oraya şey yapıyorsunuz. Birkaç kere tıklıyorsunuz. Kaç bin kere tıklıyorsunuz ben bilmiyorum. İşte giriyorsunuz. Ring sesi gelecek sizde. Ben önceden yaptım. İşte. Şimdi göstermeden önce hangisiyle oynayalımdır. Neyse ben Sonic ile Tails'la başlayayım. Evet, gayet güzel. Bana göre gayet kaliteli çalışıyor. Bindi. Dur. Oğlum ring kutusunu alamadım. Şöyle. Şöyle mis gibi. Kahretsin git bütün ringlerim. Ring ring ring. Neyse. Dur, nasıl spinde şey yapıyor? Yok, grafiklerine bakıyorum da ben Sonic Mania dosya paketi yükledim de dur. Neyse, o kalkana ihtiyacım var abi, kalkana ihtiyacım var. Tails beni havaya kaldır. Bu arada şöyle bir şey de var. Ay senin ben kaos elementlerinin bazılarını toplayıp bazılarını toplayamayabilirim.
Dur. Önce bir tane zaten burada bir tane kaos elementi vardı. Da oğlum ben nasıl geldim anlamadım. E tabi Tails uçurup getirdi. İbiskum. İbispi. Siz şu Paint uygulamasını biliyor musunuz? Ibis Paint yazıyor. Ben ona daha çok Ibiş Paint demeyi seviyorum. Yeah. Spin dash basalım bir. İki spin dash de var. Oy. Dur. Önce şöyle bir çıkalım. Zaten kalkanımız var. Buradan değildi. Dur. Dur. Buradan değildi. Fıstık yedim. Tuzlu. Elimizde idare eder bir port var. Hı. Heh, geçtik. Hadi bismillah. İlk bölümü kolay. Ama ring toplamaya da önem gösterelim. Ben biraz kısaltma yolu kullanıyorum da. Evet. Yaklaştık. Şu kestirmeyi kullanacağım. Evet. İşte kestirmeyi kullanınca öyle oldu. Sonic got a Chaos Elemented. Element. Ya Elemented diyorum da. Sonic got a Chaos Element. Super Sonic the Hedgehog in all I O in Super Sonic Day. Dur, dur. Orada sırada biraz kaşınıyor da. Türkçe altyazısı da var. Ne gerek varsa ne bileyim. Ben böyle alıştım işte. Diğer Android portu yapamadığımda. Oğlum gelmeyin. Neyse. Elimizde idare eder bir port var. Buradan olmazsa ilkten bayağı bir kaos element toplayacağız. Dur bir. Evet, ikinci bölüme geçtim. Kayıtı istemeden durdurmuşum. Kaos elementi aldığımı gördünüz herhalde ya da görmediniz, ne bileyim ben.
İşte ben bu ikinci bölüme kadar geldim işte. Hadi. Yaşımı sormayın ki yaşayamadım ki. Ölümü bekler. İlk şeyimiz de burada yine. Korkuyorum ama yapamayacağım diye. Cash tofu. Önce şu ring kutusunu bir alalım. Riske girmek istemiyorum. Biraz ring topluyorum. Şimdi aramızda çok bir fark girmesin. Sonra ben çıldırıyorum da çok kötü oldu abi. Abi çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Artık yapacak bir şey yok. İki de Adventure'dan devam edeceğiz. Biliyorum ama burada bir tane daha vardı. Neyse önce şu alev kalkanını alıp bir şu şeyin üstünden geçelim. Tabi etrafımız sarıldı. 8 yoldan sarılmak lazım. Abi bu ne? Neyse. Abi çok kötü oldu ya. Dur burada değil hadi ya. Ya sen sürekli atma oraya. Makinizma. Oha. Oğlum köpek balığı uçuyor. <laughs> Hayır hayır. O köprülü yerden geçtik mi? Restart demek zorunda kalacağım da. Çünkü. Heh. Tamam geldik geldik. 8 yoldan. Heh, burada bir yerde. Hemen ne yerde?
Ben bir soğudum ama. Ha, burada 3 tane de vardı değil mi? Uçur beni Tails. Riske girip kendimi jump atmama hiç riske gerek yok. Hayır. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağım sana olmadım ben. Hayır ya. Hayır ya. Ya bu ne biçim bir şey ya? Abi orada bir tane kaos eli. Orada ring vardı. Hadi. Hadi yaparız. Yaparız. Hadi. Evet. Ay, super item. Yine geldik elinin körüne. Tabii önceden Division kalmamız lazım. Almazsak olmaz. Bir keçi geçeyim. Hı. Course out yapma, hayır. Course out olmaz. Artık kestirmeden gideceğim. Kaç üçe geçeyim mi? Evet hadi. Ne olur yapalım, ne olur yapalım. İnşallah yaparız. Tabi. Tabi inşallah. Oy, ama çok daha sıkıntılı oldu şimdi. Koruması bir yana. Düşmeme sıkıntısı da var. Oğlum, oğlum bu çok. Hadi. Hadi. Gel oğlum buraya. Hadi oğlum yenilmeyelim. Bak çat şut oldu mu?
Hayır, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok sıkıntıda. Al işte ya. Al işte ya. Ya az kalsın geçiyordum. Abi ilk bölümde baya bu kadar da uzun olmaz ya. Ben gitmek istemiyorum. Niye beni boss atıyorsun? Ya zaten bir tanesini alamadık. Abi reset, reset, reset diyeceğim. O kısmı siz görmeyin. Arkadaşlar, ben bir karar verdim. Bütün hepsinde o speak stage midir nedir geçemedim. Artık bir sonraki bölümde yapmaya çalışacağız. Ya diğer Sonic Mania Plus oynayan adamı görseniz, kamera bilmem ne plant ikinci bölümde, Sonic Mania Plus ikinci bölümde, yani Sonic Mania'da sayılır. Onda Süper Sonic'i açıyor ya. Abi ben kesinlikle çok zor açarım net. Heh. Arkadaşlar, bu arada kanalıma like atıp abone olmayı, bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. İlk siz haberdar olursunuz bu sayede. Neyse, şu hikayeyi geç. Ha. Bu videomuz da burada bitsin. Ben bir çıkayım. Kay kay kay. Geç, bu kadar yapabildik de bir sonraki bölümlerde şunları da yaparız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.